Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalara getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Abi bugün kolay kolay satın alım yapmayı düşünmüyorum. Kendi taktiğimle zorlayacağım. Kendi taktiğimizin adı zaten daha önceki videolarda söylemiştim. Gelirse ekime, gelmezse sikime taktiği. Zorlayacağız bakalım. Bol bol farm yapacağız. Bol bol bonus kovalayacağız. Bol bol ödeme kovalayacağız. Şansımız yanımızdaysa hepsini alacağız. Ufak bir hatırlatma, ufak bir bilgilendirme ve kamu spotu olarak da geçmem gerekiyor. Müsait bir ortamda değilsiniz. Sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Video içerisinde küfür vesaire muhtemelen olacaktır zaten. Artık rutin haline geldi. Dede çarpan kaldırdın. Oğlum çarpan at lan. Ananı sikeyim bak yüzük. Dede çarpan. Amına koydum, çarpan atsan artık. Anasını siktiğim hadi. Ya dede şaka mısın sen? Tertemiz 1500 katı be güzelim. Tertemiz 1500 katı. Buraya çarpan. Kaldır. Amına koyayım at artık. Ananı sikeyim senin ya. Bu kadar da olmaz arkadaş ya. O ekranlara çarpanları bir yakalasaydık var ya, o kadar güzel olacaktı ki. Yani anlatılmaz yaşanır ya. Gerçekten anlatılmaz yaşanır da. Bir tane 1500 yakaladık, bir tane 2000 üstü şeyler yakaladık. İkisi de güzel ekranlı ama işte çarpan atmayınca açıkçası hiç de bir işe yaramıyor. Aynı bahis üzerinde 10 ve artı 20 turbo olarak taktiğimiz bu şekilde. Zorlayabildiğimiz kadar zorlayacağız bugünleri. Umarım güzel ödemeleri toparlarız. Güzel patlamalara denk geliyoruz ama çarpansız bıraktığı sürece hiçbir işe yaramaz o patlamalar. Anca işe yaraması için böyle 15-20 bin katı falan olması lazım ki öyle işe yarasın.
Mor, kırmızı, dene çarpan attın. Katımız fena değil bak. Sarı da geldi bir tanem. Kaldır. Amına koyduğum artık çarpan atsana. Anasını siktiğimin evladı. Hadi artık bir şeyler yapman lazım ya. Bir şeyler yapman lazım senin. Üzmemen lazım. Sürekli her ekranda bir tane disketi atmazsın ya. Atmışken 4 tane birden göndermen lazım senin. Bak 3'te bırakıyor. <laughs> Hadi anasını siktiğimin oğlu. Hasta ettin bak bizi burada. 20 turbo. İki tane daha gönderdim lan. Amına koyayım senin, 3'te bırakma artık. Gözünü seveyim ya. Of. 437,5'tan yine bir 10 turbo. Ardından 20 ama öncesinde bir çarpan alayım. Anasını siktiğim. Çarpan göndersene. Ne oldu bu çarpanlara ya? Elin götünde mi sokulu? Hiç kaldırdığını görmedik.
Sarı. Belki mavi. Ama scatter gelmez. Devamı gelmez anasını. Tek atıp bırakıyor arkadaş. Yani anlamsız bir şekilde her ekranda bir tane var. Çarpanların önünü kapatıyor. Scatter'ları tamamlayıp bonus almıyor. Bakalım ne olacak. Gerçekten ben de merak içinde izliyorum. Baksana. Arkadaş böyle bir şey olamaz ya. Harbiden böyle bir şey olamaz ama. Lan oğlum 3'te bırakma artık. Amına koyduğumun evladım. 3'te bırakmaman gerektiğini artık biliyorsun ya. İndirmişken 4 tane indirmen lazım senin. Bak çarpan. Boş ekrana atıyorsun ya. Bir de çok küçük çarpan atıyorsun yani. Hiçbir işe yaramaz. İki tane daha alayım. Hadi gönder iki tane daha. Tam zamanı. Gelmiyor arkadaş. Hiçbir şekilde gelmiyor ya. Artık yapması gerekiyor. Bunu biliyor ama bunu bile bile yapmıyor. 20 turbo. Şu an gerçekten sabrım taşmak üzere. Harbiden ana bacı, avrat, ne varsa söveceğim ya. Bu orospu çocuğunun neyine varsa söveceğim şu an. Amına koyduğumun oğlu, ne çarpan atıyorsun, ne adam akıllı patlama yapmayı da bıraktı. Scatter da yok. Amına koyduğum, ne işe yarıyorsun sen ya? Anasını siktiğimin evladı. Devam et şuraya. Kupa, kırmızı, sarı. En azından ödeme alalım. Tamam, iki tane daha attın. Amına koyayım, iki tane daha göndersene bak. Yüzükler. Bir tane. Ver amına koyduğum, artık ver şunu ya. Bak sarılar bir daha geldi. Yüzük atıyor. Atar mısın lan? Amına koyduğumun evladı. Ne scatter atıyorsun ne yüzük atıyorsun ya. Üçte bırakıyor arkadaş. Üçte bırakıyor ya. Ben devam edeceğim burada. Tamam. Devam et bir tık. Mor at mesela. Şimdi çarpanla atabilirsin ama yüksek bir çarpan. Dede kaldır. Dede çarpan at. Gel ananı sikeyim. Ne gerek var scatter'a burada ya. Bir tane atıp bırakıyorsun. Anasını siktiğimin evladı.
Artık bir şeyler olması gerekiyor. Tamam çarpan. Bak sarı. O amına koyduğum sikletini al. Ananın amına sok. Bir tane atıyorsun ya. Sarı. Bak çarpan geldi, bir tık devam etmen lazım lan. Gene kum saati versene. Ya da yeşil versene adam akıllı. Çarpan atmıyor arkadaş. Scatter'ları da tam anlamıyla atmıyor. Nice amına koyayım ya. Bu kadar sonunda. Bak 40 binden bonusa girdik. Minimumda bonus miktarını bekliyorum. Üstüne her şekilde bekliyorum zaten. Hak ettik. Vermen lazım moruk. Güzel ödemeler, güzel çarpanlar, güzel ekranlar her şekilde vermen gerekiyor. Hadi bakalım. Tamam, taç gelir mi? Bir gelse taç. O kadar güzel olacak ki. Çarpan. Tamam, fena değil. Buradan da 5 çarpan aldık. Daha 10 spinimiz var. Umudumu kesmiyorum dededen. Her an güzel şeyler yapabilir. Devam ettin. Aferin oğlum sana. Sarı gönder, yüzük gönder dedem. Nice amına koyayım. Başka ne atarsın lan? Biraz daha devam et. Mükemmelsin. Bir tane büyük çarpan atsana dede. Dede bir tane büyük çarpan atsam var ya, o kadar güzel olacak ki. Neyse, sıkıntı yok. 33.600 aldık. Daha 9 spinimiz var bak. Bonus miktarı çıktı. 40.000'i hemen hemen çıkarttık. Ama daha güzel bir şekilde almamız lazım. Çarpan. Dede çarpan at. Amına koyduğum seni. Çarpan atsana buraya. Mavi. Kırmızı da geliyor. Dede çarpan lütfen. Amına koyduğum çarpan ver. Anasını siktiğim. Şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi. Yani buraya iki çarpan atsam ne olur, atmasam ne olur? Tamam, devam et bak. Yüzük. Yüzük ver. Çarpan. Dede kaldır. Nice amına koyayım ya. Bu kadar ya. <laughs> Aferin amına koyayım sana. Devam et bir tık daha. Güzel amına koyayım. Bir tanesini amına koyayım. Efsanesinden dedem. Buradan da 41 bin aldık. Son iki spin. Şapkadan çıkacak bir tavşana ihtiyacımız var. Hadi oğlum benim.
Hadi güzelim benim, yaparsın. Mesela buraya çarpan. Dede yeşil de geliyor, kaldır. Nerede amına koyayım, kum saatine geldi. Başkanı atarsın lan. Amına koyduğumun dedesi. Anasını siktiğimin dedesi. Koyarlar. İçinden geçerler. Affetmezler. Amına koyduğumun oğlu seni. Bu kadar ya. Son spinde de veriyorsun, hadi bak. Hadi bak, son spinde de veriyorsun. Vermesen de olur. Hiç sıkıntı değil. Hiç problem değil. Tertemiz aldık. Kılçıksız aldık. Biraz daha farm yapacağım. Alt limitim 130 bin lira. Hadi bakalım oğlum. <coughs> Şöyle son olarak küsuratı da atıyorum. Böyle 120'den yapıştır. Ver bir şey daha. Vermesen de olur ya. Senin harbiden canını yerim neden. Beklettin beklettin. Yani güzel şeyler zaman alır derler ya. Harbiden biraz zamanımızı aldı ama tertemiz aldık. Kılçıksız aldık. Bir tık sıkıntılı olsa da sonunda gülen taraf biz olduk. Gülüyorken kaçalım, kardan zarar yazdırmayalım. Bir önceki videonun kazananlarını da aşağı yorumlar kısmına bırakıyorum. Telegram'a da atacağım. Telegram'da da görebilirsiniz. Bu video özelliği yine 3 kişiye cep harcı şeklinde yapacağım. Boş geçmek istemiyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.